Evet Memleket TV izleyenleri, bugün 15 Şubat 2023 Çarşamba. Deprem afetinin üzerinden 6, 15 yani 9 gün geçti. Biz Hatay'daki görevimizden sonra, dünkü bir Konya istirahatinden sonra da aynen duyarlılığımızı, fahri görevimizi devam ettirmek adına gazeteci olarak en azından. Bugün de baba yurdum, ana ocağım Karapınar memleketindeyim. Burada Hatay'dan gelip Karapınarlı yardımsever insanlarımız tarafından yerleştirilen bir Hataylı aileyle birazdan sizlerle süreci depremzedelerin birebir kendi ağızlarından inşallah aktarmaya çalışacağız. Bu programdaki maksadım, tekrar altını hızlıca geçivereyim. Bu yardım eden insanların yardımlarının nasıl nereye ulaştığı kanısından vicdani bir rahatlık sağlamak. Bir de bundan sonraki bu süreç tabii ki kolay atılacağı benzemez. Yardım etmek isteyen veya kararsız kalan insanlarımıza en azından eğer bir faydamız olursa kendimizi, görevimizi yapmış sayacağız. Daha fazla uzatmıyorum. Hemen inşallah dönüyorum depremzede ailemize. Kendilerini tanıyacağız. Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Değerli dostlar, dostum sen şu mikrofonu alırsan, isterseniz ailenin büyüğü olarak, erkek olarak sizden başlayalım.
Evet abi.
Ben Hikmet Peker, Memleket TV. Şu anda bu yayın, şu görüntü memlekettv.com sitemizden, Memleket TV olarak Facebook, YouTube ve Twitter'dan aynı anda dünyanın dört bir yanında dijital ortamlarda canlı yayınlanıyor. Bunu belirtmek isterim. Geçmiş olsun dedim öncelikle topluca bütün aileye.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun.
Bir kendinizi tanıtır mısınız? İsim, soyisim.
Ahmet Kocaoğlu, Hatay Antakya'dan geliyoruz. Ben, annem, eşim, bacanağım, baldızımla beraber, çocuklarımızla beraber kalktık geldik. Sağ olsun buradaki insan.
Siz, anneniz, eşiniz, bacanağınız, baldızınız. Yani 5 yetişkin,
Evet. 5 yetişkin, 2 çocukla beraber 7 kişiyiz.
2 çocukla beraber. Deprem anından başlayalım mı?
7 kişiyiz.
Mehmet miydi? İsim neydi?
Deprem anı, Ahmet.
Ahmet Bey. Deprem anından pazar günü neredeydiniz?
Deprem anı, yani şöyle izah edeyim.
Buyurun.
Kendi şeyimizden, başımızdan geçenleri kısa bir süre aldı.
Anneniz yanınızda.
Evet,
Teyze isim
Annem, evet.
evet.
neydi? Abla.
Sevcan Kocaoğlu.
Sevcan Kocaoğlu, bacanak.
Evet.
Mehmet Gönül.
Mehmet Gönül.
Evet. Bu, biz çekirdek aile olarak.
Buyur dostum.
Şimdi annem başka apartmanda bize yakın olarak oturmakta. Ayrı ayrı binalardayız. Antakya tabii.
Antakya'da hangi mahalle?
Otogar tarafı, otogar arkası,
Otogar arkasında.
Mahalle ismi ha öyle değil mi?
Saray
Saraykent Mahallesi.
Ha, Saraykent Mahallesi.
Evet.
Evet.
Mesela biz 257. sokakta oturuyoruz. Sen anne 200, 284.
284.
Yani aramızda fazla sokak yok. İki sokak aramız var. Şöyle söyleyeyim. O gün kalktık. Saat 4, 3.30-4'te ben kalktım mesela. O gün mübarek gündü. Pazartesi, perşembe oruca niyetleneceğiz.
3.30-4 gibi kalktı.
Biz ayaktaydık.
Biz oruca niyetleneceğiz o gün.
Ha, oruç dolayısıyla.
Pazartesi günü oruç tutacağız.
Oruç tutacağız.
Sahurluğumuza kalktık.
Niyetimiz o.
Niyetimizi ettik.
Telefonumuza bildirim geldi. Deprem bildirimi. Kahramanmaraş'ta büyük bir deprem oluyor diyerekten bildirim geldi. 5 saniye, 5 saniye içerisinde bir uyarısını gördüm. Sonrası yok. Sonrası zelzele başladı. Çocuğum da hemen uykusu hafifti.
Bildirim geldi. Bildirimi okudunuz. O anda siz de yakalandınız.
Okuduğum an yakalandık.
O kadar.
Çocuğum ayaktaydı. Hemen çocuğum baba dolabım sallanıyor diye koştu yanıma. Annesi de koştu yanıma, mutfaktayız.
Çocuk bu değil değil mi? Diğeri.
Bu değil, yok, büyük kızım.
Evet.
Ondan sonra mutfakta yakalandık yani. Direkt onların mutfak masasının altına koydum.
Evde bu anda anne baba çocuk bir mi sizde?
Evet.
Üç kişisiniz değil mi o anda yani?
3 kişiyiz. Evet. Biz zaten aile apartmanında oturuyorduk ve biz
Evet. Ve uyanıktınız yani. Uyanık.
Uyanın,
uyanıktık.
Evet.
uyanın.
Yani eşim uyuyordu. Çocuğum da uyku arasında çok hafiftir uykusu.
O andan çabuk uyandı geldi.
Çok çabuk çabuk uyandı.
Evet.
Baba dolabım sallanıyor dedi. Koştu çocuk yanıma, annesi de koştu. Onlar masanın altına geçirdik. Ben buzdolabının önüne yattım. Geçer diyerekten kapattık kendimizi.
Kapat istersen.
Kapattık. Bekleme aldık. Cenin pozisyonu diyorlar ya.
O anda sallandı mı? Yani nasıl?
Duvarlar sallanmadı abicim. Duvarlar yıkıldı.
Yıkıldı.
Yıkıldı. Duvarın yürüdüğünü gördük böyle. Çatlağın yürüdüğünü evin içerisinde gördük. Her şey üstümüze. Bütün mutfaktaki ne varsa.
Bu arada ev kaçıncı kat, kaç katının neresi?
İkinci kat, 5 katlı apartmanımız.
Onun ikinci katındasınız.
İkinci katındayız.
Evet.
Allah'a bin şükür iç duvarlar yıkıldı. Dış duvarlarımızda herhangi bir çökme, kolonlarda bir şey olmadı.
Kolonlara bir şey olmaz.
Olsaydı kesinlikle evden çıkamazdık.
Ha, dış duvar sağlam, iç duvarlar yıkıldı.
Evet.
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 Mutfaktaki bütün her şey, bütün ama
Sizce saatlerce sürdü de kaç dakika, saniye sürdü o?
Bir.
abi yani bir dakika
Herhalde bir
Farkında değiliz.
biz normalde
20 dakikaya yakın mı sürdü?
Bir dakikaya yakın sürdü herhalde.
10 abi normalde biz 5.5'lere alışığız. 5 şiddetinde
Öyle mi? Daha önce alıştınız.
Bekliyoruz biz yani, durur.
4.5'a alışız. Biz sürekli olarak sallanırız.
Yani sallandı, durur bekliyoruz yani.
Ama bu şiddeti asla asla görmedik.
Hiç görmedik.
Çok fazla ve çok uzun sürdü.
Biz ya ben hayatım boyunca cenin pozisyonunda depremi karşılamadım. Bakarız avize bize, avize sallanıyor. Canım sakin ol.
O anda kelime-i şehadet getirip ölümü
Tabii
Tabii tabii,
düşündünüz mü?
ya.
Değil mi? Biz saniyelik
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
trafik kazasını düşünüyoruz ki neler?
Yani hiç sıkıntısız.
Ya Rabbi yardım et. Ya Rabbi yardım et.
Ya Rabbi yardım et, Ya Rabbi yardım et diyerekten bağıra bağıra.
Çok yaptık çok.
Ne oldu? Allah Teala yardım etti. Kafamıza bir şeyler düşmedi, ayağımız falan kesildi. Onunla sıkıntı yok. Çocuğumuzu çıkardık.
Hanım kız bu mu?
Evet.
Gel, gel Miray.
Gel canım sen şöyle ha.
Gel annem yanıma gel.
Gel babaannenin yanına otur sen de
Çocuktan
Gel annem.
şimdi.
hanımı hemen aşağı yolladım. Ben elimden ne gelirse, elime avucuma ne gelirse çocuğun kıyafetleri olsun.
Bu arada dış kapınız açıldı. Aşağı
Bunlar işte
Direkt
merdivenlere
giriş katı
açıldı.
inebildiniz.
bacanağı, dış katı.
Evet, evet açılmayanlar da vardı.
Kimisinin kapısı açılmadı, kimisinin merdiven.
Allah'a bin şükür hiç kimsenin kapısı açılmamazlık yapmadı.
Siz şanslısınız.
Kapanmadı sonraki artçılardan. Kapanmama olmadı, tekrar kapanmadı ama açıldı.
Tekrar kapan.
İndiniz, üçünüz de aşağı indiniz.
İndik, beş parmak yağmur.
Herhangi bir şey alma şansınız oldu mu üzerinize?
Ben aldım çocuğumun montunu, şunu bunu.
Cüzdanlarınızı, kimliklerinizi.
Onu ikincisinden sonra aldık.
Ha, çıktınız.
Çıktık çok sonra, çok akşamüstü.
Çıktık direkt, eşim yalın ayak çıktı.
Aşağı herkes panik halinde.
Akşamüstü.
Tabii
Evet, evet.
Annenizle yakın mıydınız?
bir baktık annem iki sokak.
Ben de namazdayım. Namaza durmuşum.
Bir de annenizi dinleyelim.
Evet.
Nasıl oldu abla? Buyur şunu alın da siz.
Ben uyandım. İşte şeye
Siz de namaza böyle
Şuradan.
ben yok yok, şu mu?
şu.
Şurayı tut anne.
Şurayı.
Orası, evet.
Ben de işte uyandım. Banyo yaptım böyle. İşe gideceğim, çalışıyorum.
Ha.
Banyomu yaptım, giyindim.
Sahur yapacaksınız.
Namaz kılayım dedim önce.
Ha.
Sonra 3.30 gibi uyandım ben de. Banyomu yaptım. Namaza durdum. Daha birinci rekatteyim. Okuduğum yeri sallandı. Dedim ben bozmayayım hemen. Geçer çünkü böyle biraz
Biz
Allah, evet öyle
sallanınca.
alışığız abi.
oluyor ya.
Alışkın olduğumuz için durum dedim. Baktım duracaklar. Takır takır ben giriş katıyım. Hemen kapıyı açtım çıktım. Çıktım apartmanın girişine, daha çok sallanıyor. Çıkamadım sokak kapısına. Apartman kapısına çıkamadım. Köşede elektrik panosunun altında bekledim.
Hmm.
Durdu. Çıktım dışarı. İlk apartmandan çıkan benim. Baktım enerji depoları düşmüş kapımızın önüne.
Evet.
Allah'tan o anda çıksam kafama düşer. Çok şükür.
Bir de sizden alalım mı? Deprem anını eğer mümkünse.
Ah. Evet, evet.
Vallahi o an yataktaydım, yatıyordum.
Nasıl oldu o anı hatırlıyor musun? Evet.
Hanım dedi deprem oluyor.
Allah.
Ayağa kalktık birden. Ondan sonra sallanmaya başladık.
Sizin de duvarlar yıkılan yıkıldı mı?
Aynen.
Bu da giriş katı.
Duvarlar yıkılmaya başladı.
Biz zaten aynı apartmandayız.
Yara bere yok ama inşallah değil mi?
Yok, ben direkt kapıyı açtım. Kapıyı açtıktan sonra merdivenin kapısını açık bıraktım. Ne olur ne olmaz diye. Öyle.
Apartmanın kapısı soruyor.
Çocukları da aldınız, aşağıya indiniz.
Aynen, çocuğu aldım, aşağı indim.
Binalardan yıkılan oldu mu? Üçünüzün de yani binanın göçmesi durumu oldu
Yok, bizde
Yok.
mu?
olmadı enkaz.
Yok,
Olmadı.
Bizim bölgede
kolonlar
Ha, enkaz
olmadı.
sustu.
durumu olmadı. Evet.
Enkaz olmadı.
Hiç enkaz olmadı bizde. Ama Antakya'nın merkezi oldu.
Evet, ondan sonra süreç nasıl gelişti? Şöyle sırayla şey alalım.
Ondan sonra direkt dışarıya çıktık.
Bu gece 4-15 geçe diye biliniyor.
4-17, evet.
Peki ilk
Ondan sonra
4.17.
insanlar veya olaylar nasıl oldu? Buyur, ha, siz buyur dostum.
bak abi ben sana anlatayım bak. Apartmandan indik.
Evet.
Bir baktık apartmanın herkes arabasının önüne koyar. Apartmanın önünde 4 tane 5 tane araba var. Allah'a bin şükür. Yaradana bin şükür halen söylüyorum. İki araba pert. İkisine direkt yukarıdan enerjiler inmiş, arabalar pert.
Enerjiler düşmüş.
Kullanılamaz halde.
Enerji dediğiniz çatıdaki güneş
Ha, güneş
Evet evet evet.
enerjisi sistemi. Ha.
Güneş enerjilerin depoları.
enerjileri, depoları.
Çatı inmiş. Ha.
Depoları. Bir kayınbabamın arabasıydı. O gün kaynım almış gelmişti. Kaynım da karşı komşumuz bizim. Onun arabası pert.
Bu arada belki ilk soruda atladık da meslekler neydi onu da bir geçiverelim yani.
Biz abi sağlıkçıyız. Ben annem sağlık sektöründe çalışıyoruz.
Ben sağlık hastanesi, devlet hastanesinde
Devlet hastanesinde biz işçiyiz.
Hı. Arkadaş bacanağınız.
sürekli işçiyiz. Bu araştırma
Bacanağım o.
Kampüste yemekhanede garson.
hastanesinde, kampüste.
Siz de işçisiniz, evet.
Hı?
Evet.
Bu şekilde işte çıktık. Bir baktım benim arabanın arka camı sadece patlak.
Arabayı çektim. Apartmanda biz 3 aileyiz. Bütün çocukları, annem de geldi, yetişti bize o anda.
Annem ben hemen çıktım oğlumun yanına. Nereye çıkacağım?
Ben köşeyi döndüm, bir arazi boş.
Nereye çıkacağım?
Şu an çadır kent kuruldu oraya.
Koşa koşa hemen bir sokak üstü oğlan.
Belki görmüşsünüzdür.
Otogarın arkasında, evet.
Artık oraya tam önündeyiz. Orası boşluk diyerekten korkumuzdan nereye kıpırdayacağız?
Arabayı oraya çektiniz, arabanın içindesiniz.
Arabayı çektik, bekledik.
Bekledik.
Hava hala karanlık bu arada, değil mi?
Abi biz sabah olsun diye Allah'a yalvarıyoruz.
Tabii tabii sabah.
Gün doğsa da.
Gün doğsun önümüzü görelim diye.
Herkes dışarıda. İnsanlar atletten, iç çamaşırından, şortlardan dışarıda.
Bak ikinci depremi arabada yaşadık ama o kadar korktuk. O kadar korktuk ki insanlar. Bir çığlıklar duysan yani dersin ki savaş mı oluyor?
Tahmin edebiliyorum ya, evet.
Savaş mı oluyor dersin. Teras evleri var bizim evinin önünde.
Kıyamet koptu. Kıyamet işte. Kıyamet.
Üçlü bina. Belki bilirsiniz, otogarın arkasında çok büyük binadır.
Site, site.
Zaten hemen yanında çadır kent var.
Hı.
Çadır kentin hemen yanında o bile çatıları, yeni yapılan binalar, o bile çatıları komple yere indi. İnsanlar evinden çıkamadı, ışık yaptı, onları kurtarma derdine düştüler. Herkes. Kimisi atletten çıkmış, kimisi şorttan çıkmış.
Tabii gece hali, tabii. Tabii o anda insan kıyafet değil, canını
Gece evi sıcak, ev.
Abi
kurtarma derdinde.
Hayır ev sıcak, ev sıcak.
yani Allahu Teala da bilmiyorum. Yani Cuma günü biz o hafta Cuma namazında herkes gibi yağmur duasına çıkmıştık. Allah Teala o gün bize bir yağmur gönderdi. Bir yağmur.
Depremden hemen sonra mı yağmur yağdı?
Sürekli
Abi o akşam
Gece yağıyordu.
indik yağıyor, yağıyor.
Ha, yağıyordu.
O gece yağmur yağdı.
hiç
Deprem anında yağıyordu.
Aynen.
durmadı.
Dışarı çıktık yağıyor yağmur.
Hiç durmadı yani.
Daha da sertleşti.
Hiç durmadı o gece. O gece hiç durmadı. Ne gündüz ne gece hiç durmadı.
Ha, deprem yağmur anında geldi.
Evet.
Evet, çok yağmur vardı.
Yağmur yağarken.
Yani gökyüzü yarıldı, şeyler oldu. Anlatılmaz abi. Anlatılmaz. Yaşanmak lazım. Allah kimseyi
Allah
Dışarıda yani
yaşatmasın.
yaşatmasın.
hissedebiliyoruz. Yani biz de 4 gün kaldık o dediğiniz bölgelerde. Peki ondan sonra yağmur durdu mu, gün doğumu nasıl?
Hiç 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 durmadı.
Durmadı.
O gün ertesi günü yağmur durdu.
O gün, ertesi gün durdu.
En azından sizin bulunduğunuz yerde sanırım enkaz haline dönmediği için sadece ev yıkıldı onun derden.
Yok hiç. Arabada herkes he, oradayız biz.
Canlarınızı kurtarmıştınız değil mi?
Biz
Yani
Evet, evet.
canlarımızı kurtardığımızda çünkü.
binalara girip de bir can kurtarma derdine düşmediniz en azından.
Düşmedik yok.
Yok, o anda zaten can pazarıydı abi.
O semt, o mahalle öyleymiş yani. Evet.
Can pazarı oldu o anda.
O mahalle öyle.
Nasıl can pazarı? Herkes kendi canını kurtarmadı. Çoluğun çocuğun derdine düştü. Sabah oldu, gün ağardı. Dedim ki, baktım hanımın ayağı boş.
Hep çocukları arıyoruz. Oğlum neredesin? Kızım neredesin? Çıplak inmiş.
Bot yok, bir şey yok.
Yani o
Çocuk aynı şekilde, çocuğu kucaklamış çıkmış o.
Çıplak çıplak.
Ya Bismillah tevekkül Allah dedik. Geçtik binalara. Ön kapının önünden ne bulursam, ne bulursam aldım çıktım. Ne bulursam.
yani
3 kere deprem yaşadım binanın içerisinde tekrardan. Artı şoklarda. 3 kere.
içeride yakalandı.
İçeride yakalandım.
Kızım böyle otur anneciğim. Miray böyle gelir misin?
Binanızın taşıyıcı sistemi demek ki fena değilmiş.
Otur anneciğim.
Fena değilmiş, bilmiyoruz ki abi. Biz tevekkül Allah dedik.
Çünkü çok fazla yıkık enkaz halinde bina çok fazla.
Abi bizimkiler 10 yıllık bina.
Çok çok.
Daha yeni bina sözde.
Yeni yeni. Benim binam 5 yıllık. Ben giriş katıyım.
Annemin binası 5 yıllık ama gel görelim. Deprem büyük.
İç duvarlı.
Deprem büyük.
Deprem büyük.
Deprem büyük. Bunu bina
Yani kimsenin suçu değil.
Evet, sonra gün oldu, gündüz oldu.
ya birinci günü mesela o gün gündüz oldu mu abi? Gündüz oldu. Biz önümüzü görmeye başladık. Ne olacak dedik.
Şimdi bizim karşı tarafta Saracık Köyü var. Hemen otogarın karşı tarafında.
Şehre bağlı, şehre bağlı.
Saraycık.
Şehre bağlı.
Bizim.
Şimdi eşimin akrabaları oralı. Gittik baktık. Kim var, kim yok. Orada yıkılan evimiz var mı? Bir tane köy evimiz vardı. Gittik baktık, belki vardır. Çocukları koyarız bari güvenli bir yer.
Zeytinliğin içinde, evet.
Zeytinliğin içi bari yer evi. Yer evi binadan daha güvenlidir şu anda.
Yani.
Baktık onda güneş paneli düşmüş. Depo evin içerisinde çatıdan aşağı inmiş. O evde kullanılamaz hale geldi. Eşimin dayısının yazlık bir evi vardı. Aradık, arayamadık daha doğrusu. Hayatta ulaşamazdık. Geçtik onun verandasında oturduk. Dinlendik biraz. Bir soluklandık. Orada çocuklarımızı bir sakinleştirdik. Biz ne yapacağımızı...
Elektrik su kesildi değil mi o anda? Elektrik yok.
Anında.
Elektrik, su, doğalgaz.
Haber falan da izleyemiyorsunuz. Yani depremin
Abi
Hayır, hayır, hayır.
boyutunu öğrenemiyorsunuz.
telefonlar çekmiyor. Telefon çekmiyor.
Telefon çekmiyor, evet. Haberdar da değilsiniz ne
Arabalarda şarj ettik.
Yok.
oldu.
Yok, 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 yok.
Abi yakıt yok. Bak araçlara yakıt yoktu. Vermediler. Yoktu yani.
Yoktu o anda. Organize olmadı o anda, ne olacak?
O anda yiyecek içecek yoktu. Yarım gün, o gün depremin o
Hiçbir şey yemedik.
O pazartesi günü çok
günü
Hiçbir şey.
felaket değil mi?
Çok çok felaket.
yani artık oruca da niyet etmiştim.
Bağıran, çağıran.
Su, bu oruç kaldı.
Ben dedim ki ben o devam
Orucu devam ettin mi?
Ha, bu etti vallahi.
ettim.
Helal olsun ya.
Etmek zorundaydım zaten.
Vallahi etti. Niyetini etmiş.
Niyetimi de ettim.
Ben etmemiş.
Allah yardım eder dedim.
Yemediydin ama olsun, aç oruç tuttun.
Yok yok, yemedi vallahi.
Allah yardım eder dedim.
Yemedi.
Yok yani sahur yemedin daha, erkenden yemedin değil mi daha?
Et. Yok fark etmez.
Daha saat var diye bekliyordum yani.
Vallahi ben niyet etmemiş.
Fark eden bir şey yok.
Evet, o gün öğlen akşam siz ne zaman oradan ayrıldınız Hatay'dan?
O günü atlattık. Biz cuma günü 5 gün kaldık orada.
Orada
Ha, kaldınız 5 gün.
5 gün kaldık abi.
o evde kaldık.
Ha, biz oradayken siz oradaydınız.
Ben oraya gelmeyecektim.
Ha.
Oradan gelmeyecektik biz.
Su yok, su bitti.
Bulunduğumuz evin deposunun suyu bitti.
Yok.
Dedim anne yaşanmaz artık. Çünkü hastalık başlayacak.
Elektrik yok, su yok.
Temizlenmedikten sonra hastalık başlar.
Temizlik ve lavabo sorunu had safhadaydı. Biz 3.
Evet.
günden sonra oradaydık.
Lavabo vardı bizim orada neyse.
Abi biz ilk gün yağmurun kralını yedik. Sırılsıklam olmuştuk. Hem bacanağım hem kaynım hem ben sırılsıklam.
Aynı araba.
İncecik üstümüzde penye
Peki iki
Çocuklar
vardı.
aile tek arabayla mı geldiniz?
dışarıda.
İki arabayla mı
Evet.
He, biz hep
geldiniz?
Tek arabayla.
Tek arabayla.
tek araba.
Tek arabayla geldik.
Karar verdiniz artık. Dediniz biz buradan bir an evvel gidelim.
İşte benim kızım Ankara'ya ilk gün gitmişti.
Benim ablam eniştemle beraber Ankara'da yeğeni vardı. Oraya direkt gittiler. Onlar susturmadı telefonlarımızı.
Anne
Gel
Gelin gelin durmayın
gel, anne gel.
gel gel.
burada dediniz.
Anne durmayın.
Ama abi Allah'ın hikmetine sual olunmaz. Her gün saat 4 ile 4.30 arası 5.5 deprem oldu. 4.5 deprem oldu. Her sabah deprem uyandık. Her sabah. Gümbür gümbür gele gele.
Bir kere dışarı kaçıyorduk. İçeri geçiyoruz.
Dışarı kaçıyoruz, arabaya geçiyoruz.
Sallanıyoruz, dışarı kaçıyoruz. Arabaya geç.
Arabanın da arka camı patlak ya.
Olmaz tabii. İyi ki gelmişsiniz.
He.
Arabanın arka camı patlak. Arabayı ısıtamazsın.
Ambulans sesinden, helikopter sesi.
Buraya Karapınar niye? Oradan yola çıktınız. Nereye diye çıktıydınız? Nasıl oldunuz?
Yok bizim bir hemşire, benim kızımı
Bir de yol hikayesini anlat.
Söyleyeyim abi. Ablamın arkadaşı bir önceki Taner diyerek, Mustafa Taner diyerekten bir hemşire arkadaşı var.
Taner, Mustafa Taner Bey var.
Beraber çalışmışlar. O da sağlıkçı devlet hastanesinde.
Hı.
Kızım da orada.
Beraber çalışmışlar. Abla bir isteğiniz var mı, bir ihtiyacınız var mı diyerekten Allah razı olsun.
Yardıma açarız. Yani biz destek olacağız. Karapınar'da kapıyı açarız demişler.
İki canda da yüzü gülsün.
Gelin buraya.
Dedim bak yanlış anlama canım.
Mustafa Taner Karapınarlı mı?
He, Karapınar hemşire
Karapınar
O da ha.
Konya'da. Şu anda ama Hatay'a ilk görevi
Konya'da.
Onlar haberleşme niyetiyle konuşurken Karapınar'a gelin diye tavsiye ediyorlar.
Hatay'daymıştı. Yok, haberleşme değil.
Yok yok kendisi o abi bak öyle bir şey ki şimdi Konya Karapınar diyerekten geleceğimiz yoktu.
Sorgulamış. Gel, davet etmiş. Gelin Karapınar'a biz yardım edeceğiz. Hiç bilmiyorum.
O telefonlarımız susmuyor. Gelin, gelin, gelin yardım edelim, gelin evimizi açalım arkadaşlar şeyler.
Allah razı olsun hepinizden.
Asker arkadaşlarım, okul arkadaşlarım Allah hepsinden razı olsun. Telefonlarımı susturmadılar. Bir şey varsa yardım edin.
Yani bunlar Türkiye'nin değişik yerlerinden
Evet, evet,
Evet evet.
insanlar gelin diye davet ettiler.
evet, evet.
Biri Ankara, Antep.
Karapınar'ı seçme sebebiniz?
Karapınar'ı seçme sebebimiz
Hatay'a biraz yakınlık. Bir de
ablama yakın, Ankara'ya yakın.
Ankara'ya yakın, Hatay'a da yakın.
evet,
Ayrıca bu Karapınar'da dedim ki bana açık açık söyleyeyim. Şimdi gideceğimiz yerde dedim ki ben 5 tane bireyi yanımda getireceğim.
Tabii buyurun, <laughs> yabancı yok. <laughs> Ben hariç. Tabii 5 büyük, 2 çocuk, 7 kişi.
Evet. Ben getireceğim. Bana bir şey olursa orada sağlam duracak iyi insanlar, güvenilir insanlar.
güvenebilecek insanlar.
Bana dedim büyük şehrin büyük belası olur canım dedim.
Evet.
Şimdilik bana dedim korunaklı bir yer lazım.
Orta halli bir ilçe. O açıdan evet.
Evet.
Evet, evet, evet. Bizim gözümüz lüks falan değil ki.
Ben sırf bu yüzden geldim.
Bizim derdimiz sığınmak.
Sırf bu yüzden geldim. Allah'a bin şükür de doğru kararı verdiğimi gördüm.
Peki Karapınar'a ne zaman, kaçta, saat nasıl geldiniz? İlk nereye uğradınız?
Saat abicim bize konum attılar. Konum üzerine geldik zaten.
Attı Taner Bey, Allah razı olsun.
Direkt buranın konumunu attılar.
Taner ismi, soy ismi ne?
Mustafa Taner. Soyadı neydi?
Bozaklı amca, Akın amcam oğlu.
Bozaklı.
Ha. Mustafa Taner
Senin amcan oğlu.
Evet.
Bozaklı'nın gelin çağrısı üzerine
Evet.
Evet, evet.
Karapınar. Ve siz onunla irtibat devam ettirdiniz.
Sağ olsun burada. Evet konum attı.
Evet, ediyoruz, ediyoruz.
Burada da Cihan mıydı?
Burada da organize olmuşlar sağ olsunlar.
Cihan'dı değil mi? O şey Cihan Bey var.
Cihan Bey var, ev sahibi işte buranın.
Ev sahibi.
Cihan Konur.
Evet.
Cihan Konur.
İsimlerini verelim ki Allah razı olsun.
Allah
Evet, Allah razı olsun.
Babası Ramazan Konur, bu evin
yani
Evet, evet, evet.
sahipleri.
iki canları yüzleri gülsün. Hiçbir şey dediğim yok.
Onlar evlerini açtı. Şu andaki gördüğünüz bu ev işte Cihan Konur'un babası Ramazan Konur abinin
Allah razı olsun. Organize
Yani
kaloriferi,
oldular, her şeyimizi getirdi.
adam bu evi kiraya vermiş.
düzgün
Kiracısı bekliyor.
bekliyor.
Kiracısı düğün yapacakmış.
Düğün yapacakmış.
Düğün yapacakmış.
Subaymış, evet.
Düğün yapana kadar kardeş demiş böyle böyle bir durum var.
Rica etmiş.
O da demiş ki tabii.
Ha. O da düğünü erteleyecek zaten.
Yok, Haziran'da
Tabii demiş.
Ertelemedi ha.
Ertelemedi mi?
yapacakmış.
Zaten yaz.
Hazirandaymış zaten.
Ha tamam.
Dedik biz bir ay, iki ay, neyse
O dedi biz bilmiyoruz.
Bilmiyorum. Ha,
kısmet.
Şimdi biz
sizinki belki bir ay, belki 2 ay.
Belki bir
Evet.
sağlık personeliyiz ya abi.
hafta, belki daha az var, belki daha çok.
Bize görevlendirme çıktığı an, devlet emir verdiği an herkes gibi biz de görevimizin başındayız.
Mecburen gideceksiniz.
Gideceğiz tabii, işimize gideceğiz.
Ha, siz bakanlığın resmi
Evet.
Tabii tabii,
kadrolu memurlarsınız.
Evet, evet.
tabii sürekli işçisiyiz.
Abla
Ben de
Evet,
siz de
öyleyim.
evet.
arkadaşlar üniversitede.
Evet.
Sizde kadro var mı?
Evet, bu da.
Yok abi.
Yok, bunlar taşeron.
Ha, sizinki taşeron firması. Allah'ın hayırlısı abi.
Bize emir geldiği gibi emir demiri keser. Biz basıp gideceğiz, çalışmaya devam edeceğiz. Bizim yapacağımız bir şey yok.
Biz işten kaçmıyoruz zaten, gideceğiz işimize.
Şimdi tamam, Karapınar'a ne zaman kaçta geldiniz?
Cuma günü geldik.
Geçen hafta Cuma günü
Gece
Gece mi gündüz
gece
11.30.
mü sabah mı?
11.30-12 arası.
11.30 gibi. Sizi kim karşıladı, Mustafa Bey mi?
Evet, Cihan Bey.
Mustafa Bey'den Cihan Bey.
Karşılar eve
Ha, buranın ev sahibi.
Evet.
geçirdiler.
Evet.
Direkt buraya getirdiler.
Yakmışlar doğalgazı, ısıtmışlar.
Geçirdiler. Al bak ne yaptılar abi, ne
Çorba
Ev eşyaları.
yaptılar?
hazırlamışlar.
Gece 11.30 burayı dizmişler zaten.
Çorba hazırlamışlar, dizmişler.
Bura boş daireydi sanırım.
Çorba, çay.
Evet, boş boş. Kendileri dizmiş.
Buradaki insanımız seferber oldu
Evet.
Allah razı olsun.
biliyoruz ilk günden itibaren.
Allah
Evet.
Mustafa Bozaklı'nın aracılığıyla da ne güzel.
razı olsun.
Ne güzel demeyelim.
Çok düzgün.
Sizin için kendi yuvanızdan daha güzel olamaz
Yok yok yok, güzel.
Abi, abi
ama bu şartlarda
Hiç şükür.
öyle deme.
güzel tabii ki. Allah
Çok güzel,
Öyle deme abi.
razı olsun.
çok güzel. Allah
Öyle deme.
Buradan
razı olsun.
Allah razı olsun.
bu evin dayanması, döşenmesine
Her şeysi, her
Ya
emeği geçen
şeysi.
çamaşır makinesi koymuşlar.
herkese de hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz.
Yıkanması için tozunu koymuşlar.
Her şeyi, her şeyi.
Her şeyi koymuşlar. Daha ne diyelim ya?
Bir evin en büyük ihtiyaçları, temel ihtiyaçları.
Daha ne diyelim?
Allah razı olsun.
Biz kendi insanlığımızdan utandık.
Çorbamızı bile yaptılar.
Yapılan bize bu iyilikten dolayı.
Estağfurullah. Ya sizin yerinizde biz de olabilirdik. Bu tabii bir seçim
Ya biz kendimize
Evet, birlik beraberlik zaman.
değil.
niye bir şey
Tercih
Allah razı olsun.
yapıyoruz abi?
değil tabii.
Biz kendi kendimizi sorguluyoruz. Acaba bu kadar biz iyilik yapabilir miydik diye.
Yapabilir miydik?
Yapar. Kim olsa
Anlatabildim mi abi?
Vallahi yani
yapar. Bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
yaparız, belki de yapardık ama yani
Yaparız. Yapmayız değil ama insan sorgulaması lazım ya. Sorguluyorsun abi ya.
uyku mu geldi
Sorguluyorsun.
Allah razı olsun.
Miray?
Evet, Cuma günden bugün ne günlerden, ben günleri şaşırdım.
Bugün çarşamba.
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 Çarşamba günü ilk iki
Yani yaklaşık 5 gün olmuş yani.
5 gün oldu.
gece.
Nasıl gidiyor Karapınar günleriniz? Bir isteğiniz, ihtiyacınız
<laughs> Abi
Yok, Allah razı olsun,
var mı
hamdolsun abi.
görüyorlar vallahi.
yapabileceğimiz bir şey?
Biz gidiyoruz almaya, kendileri parasını ödüyor. Yok ben diyorum almayalım artık, biz kendimiz karşılarız. Allah razı olsun. Yok diyorlar, hayır.
Ya devletimiz bize maaşımızı yatırdı.
Sağ olsun hep yemekler yapıp getirdiler.
Paramız var elimizde diyoruz. Hayır diyorlar.
Dün yeni yeni paketler de açıklandı. Yani bayağı bir devletimiz.
He, yok yok.
Hiç bak abi ben devletten yani hiç sıkıntımız yok.
Devletler Allah razı olsun. İnsanlığından Allah razı olsun.
Biz ikinci gün o gün yok mu? O günün sabahında tamam sıkıntımız vardı. Nasıl sıkıntımız? Biz barınacak yer aradığımız için sıkıntımız. Ama birinci günün sonunda
Yani pazartesi, salı gayet normal o şey. Ama ondan sonra her geçen gün devlet kendini hissettirdi.
Her şey güzel.
Devlet değil, millet de yani.
sıcak yemek.
Sadece
Bak abi.
Millet el
devlet değil, millet de devreye girdi.
Allah seni inandırsın abi.
ele, el ele, el ele.
Allah seni inandırsın. Tırları doldurmuşlar. Tırları bırak ya, pick-up'ları bizim millet.
Oradaydık ya, olayın içinde.
Pick-up'ları doldurmuş. Tek tek geziyor. Bebeğiniz var mı diyor. Mama ihtiyacınız var mı?
Yani ona göre ihtiyaç var.
Bezini mamasını var.
Yemeğiniz var mı? Beziniz var mı? Şu var mı? Bu var mı? Evlerimizi markete dönderdiler. Bak açık açık sana söylüyorum.
Allah razı olsun.
Evlerimizi, bulunduğumuz yerleri markete dönderdiler. Bebek var mı abi? Çocuk var mı?
Biz arabada yer olsa bir sürü şey var, malzeme var ama getiremedik.
Onlar halden anlamaz diyor. Bak halden anlamaz. Al şunu. Çitosuymuş, şuysuymuş, buysuymuş.
Evet, yani mevcut böyle. Peki gelecek hakkındaki görüşlerinizden alalım inşallah. Ne bekliyor?
Vallahi
Ne yani şu andaki yol haritanızda bugün, yarın, bir ay, bir yıl içinde neler olacak sizce?
Şimdi ben sana söyleyeyim abi. Şu an bir adım ilerisini sana söyleyeyim. Bak şu an hasar sorgulamalar yapılıyor Antakya'da. Hasar sorgulamalar başladı.
Başladı onlar, evet.
Bir hafta içerisinde bütün Antakya bitecek dendi. Şimdi hasar sorgulamadan sonra binamız ağır hasarlı olacağı garanti veriyorum zaten. Ağır hasarlı.
Bence %90 öyle ya. Yani bayağı
evet, evet.
Ama bütün derdimiz ne biliyor musun abi?
dolaştınız, sağlam.
izin vermeleri, yani bazı cihazlarımız olsun, şeylerimizi kırılmayanları alabilme ihtimalimiz var.
Kırılmayanları alabilmek. Zararı az karşılamak. Yani dolap, makine falan alabiliriz.
Eğer onları da almazsak tam ortadayız.
Sizin eşyalardan sağlam olan var mıydı yani sizin?
Vardı. Duvarlar, iç duvarlar yıkıldı abi.
Beyaz eşyalar. Beyaz eşyalar
Beyaz eşyalar.
Onlar en azından Hazar enkaz kaldırma çalışmaları bitmeden
sağlamdır. He.
Evet.
mülk sahipleri belli olursa sizin içeriye girmeye izin verecekler ama bu da işte
Evet.
Zor.
onun riske atılır mı?
Çok. O rapordan sonra bir yer buluruz.
Alıp nereye koyacağız? Bir de o var.
Rapor lazım. Oradaki rapor ağır hasarlı diyorsa içeri giremez.
Girilmemesi lazım. O riske girmemeniz lazım yani.
Geçirmezler zaten. Polisler bekliyor şu anda.
Asker polis bekliyor.
Asker, polis yağmacılara karşı bekliyor.
Orada irtibatlaştığınız, haberleştiğiniz bir var
Var,
Kaynım orada şu an.
mı? Ha.
var.
Orada güvenlik görevlisi
Ha.
Belediyede bırakmadı o.
belediyede sürekli olarak hem işe çağırıyorlar kendilerini hem de
Hem oralar sizin evleri
Bırakmadı o.
oraları sahip çıkıyor tabii ki.
kontrol ediyor. Ha.
Kontrol ediyor. Bırakamadık yani.
Yani oradan irtibatınız da devam ediyor.
Tabii tabii.
O zaman şu anda sadece devletin bir an evvel artık olaya %100 hakim olması ki
Evet.
Evet oldu.
oldu sayılı az kaldı.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Yani uluslararası çok ciddi anlamda kurtarma şu anda kurtarma aşamasını artık enkaz kaldırma aşamasına doğru
Yardımlar var. Evet.
Çok çok ölü var abi.
geçiyoruz.
Çok şehidimiz var.
Çok ölümümüz var, çok.
Bildiğin gibi değil.
Gördüm ya. Yani neler neler yani pek şeye girmek istemiyorum.
Şimdi bak bizim birinci dereceden yakınımız yok ama ikinci derece sorma bize.
Çok.
Çok fazla.
Sorma abi.
Kuzenlerimiz çok öldü, çok.
Yani
Hatay nüfusunun yarısı herhalde hemen hemen sanki yarısından fazlası.
yarısından çoğu abi. Yarısından çoğu.
Evet, ben soracaklarım bu kadardı.
Gitti.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Abi Allah sizden razı olsun.
Sizden de
Bak senin
Bize kapımızı açtınız, bir kahvenizi içtik, nasip oldu.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
vasıtanla ben buradan herkese teşekkür ediyorum. Ben böyle bir yer olduğunu, böyle bir insanlar olduğunu bilmiyordum.
Allah razı olsun.
Allah hepinizden razı olsun.
Evet.
Allah iki canda da yüzünüzü güldürsün. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Amin. Amin. Amin ya Rabbi. Amin.
Siz bir verdiyseniz Allah size bin versin.
Amin. Amin.
Hanım kız, sen de bir şey demek ister misin?
Hadi teşekkür et kızım her şey için.
Bu biraz utanıyor bizim.
İsim neydi?
Söyle ismini.
Adın ne?
Çekinin.
Evet, tabii bile
Çek.
Çekiniyor Miray.
yavaş yavaş.
Miray çok güzel konuşuyor aslında, konuşmuyor.
Ablam sizin de bir duygularınızı veya
Vallahi Allah çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizlere böyle bir duruma düşürmesin. Hiç ümmeti Muhammed'e düşürmesin.
amin. Hiç kimseye cümlemizi düşürmesin inşallah.
Ümmeti Muhammed'e, bütün insanları.
Allah sizlere sabır versin.
Yardımlarınızı Allah, amin.
Tamam.
Amin.
Bizim diyeceğimiz de.
Geride kalanlara sabır, ölenlere de rahmet etsin Allah.
Evet.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Allah şehadetlerini kabul etsin.
Bacanağın da inşallah görüşlerini alalım.
Amin. Amin.
Sabır versin abim cümlemize.
Allah razı olsun.
Başka diyecek bir şeyimiz yok.
Allah razı olsun.
Sizin yapınız mı böyle zaten siz hala böyle bir kapalısınız.
Allah razı olsun. He. Ya bu biraz yapısı biraz
Biraz.
Yapıdan
böyle.
Yapından böyleydi.
kaynak.
He, biraz sakin.
Dostum geçecek günler inşallah. Yani kara gün kararıp kalmaz diye bizim bir sözümüz var.
İnşallah. Yok yok. Evelallah devleti.
Siz umudunuzu yüksek tutun ki öyle gördüm
Allah yeter insana. Allah yeter.
Aynen.
sizi.
Abi biz Allah'a sığındık.
Orada ne şokta insanlar vardı. Onları da gördüm. Ben çünkü 4-5 gün bir isfil içindeydim.
Evet.
Sizleri inşallah ümitli, inançlı, diri gördüm.
Çocuğunu kaybeden. Evet.
İnşallah sizler de etrafınıza böyle moralinizi ki bizde yansıtmış oldu.
Yok öyle yapıyoruz, yapıyoruz.
İnşallah devletimiz, milletimiz el ele Hatay'ı bir şekilde bu enkazdan toparlanacak diye
Toparlayacağız inşallah.
Bütün yaralar kapanır abi.
düşünüyorum.
Allah var, gam yok.
Geri memleketimize döneceğiz biz her şekilde, her şekilde.
Evet, teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Memleketimize döneceğiz.
Evet değerli dostlar, bugün kendi memleketim Karapınar'dan bir depremzede, Karapınar'a sığınmış depremzede aile ile röportajım burada sona eriyor. Gerçekten ilçemin insanıyla, bu yardımseverliğiyle ben de gurur duymuş olduk. Bu da canlı canlı delili. Ben yorum yapmıyorum. İnsanlarımız kendileri birebir canlı konuştular. Allah bir daha bu millete, bu devlete böyle bir afat yaşatmasın diyorum. Mevcut afatında bir an evvel ortadan izlerin silinmesi için manevi anlamda mümkün değil de hiç değilse fiziki, jeolojik ve maddi anlamda bu izlerin silmesi adına da ne olur bu birlik, beraberlik ve seferberliğimizi bozmayalım diyorum. Ben burada yayını sona erdiriyorum. Son bir teşekkürüm de bu aileye de olsun, birkaç aileye de bugün itibariyle birkaç maddi destek daha yapmamıza vesile olan dostlara da ben buradan teşekkür etmek istiyorum isim vermeden.
Olsun hepsi.
İnşallah yapılan her yardım karşılığını bulduğundan kimsenin şüphesi olmasın.
Allah yardım etsin ya Rabbi. O durumlara düşmeyin.
Tekrar kapatırken ben size geçmiş olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.